Herkese merhaba. Şimdi denetleyici ve düzenleyici sistemlerden bahsetmek istiyorum. İnsan vücudu farklı organlar ve bu organların oluşturduğu sistemlerden oluşmuştur. Vücudumuzdaki yapı ve organların birbiriyle uyumlu çalışmasını denetleyici ve düzenleyici sistemler sağlarlar. Denetleyici ve düzenleyici sistemleri sinir sistemi ve iç salgı bezleri oluştururlar. Sinir sistemi, merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi olmak üzere ikiye ayrılır. Merkezi sinir sistemi ise beyin, beyincik, omurilik soğanı ve omurilik olmak üzere dörde ayrılır. İç salgı bezleri ise hipofiz, tiroid, pankreas, böbrek üstü bezleri ve eşeysel bezler olmak üzere toplam 5 grupta incelenir. Sinir sistemi ile başlayalım. Sinir sistemi vücudumuzdaki ve çevremizdeki olayları değerlendiren ve bu olaylara tepki vermemizi sağlayan sistemdir. Bu sistem çok sayıda sinir hücrelerinden oluşmuştur. Sinir sistemi, merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi olarak ikiye ayrılır. Merkezi sinir sistemi, beyin ve omurilik olmak üzere iki kısımdan oluşur. Beyin kısımları olarak kabul edilen beyincik ve omurilik soğanı da merkezi sinir sistemi yapıları arasındadır. Beyinden başlayalım. Beyin, kafatası içerisinde bulunan, yüzeyi girintili çıkıntılı olan organdır. Yüzeyinde koruyucu bir zar olan beyin, milyonlarca sinir hücresinden oluşmuştur. Beyin, bilinçli hareketlerin yönetim merkezidir. Acıkma, susama, uyku ve uyanıklık gibi olayları düzenler. Ayrıca vücudun sıcaklığını ve kan basıncını da ayarlar. Omurilik soğanı. Omurilik soğanı beyin ve omurilik arasında yer alır. Omurilik soğanı solunum, dolaşım ve sindirim gibi işlemlerden sorumlu olan iç organların yönetimini sağlar. Bu organlar isteğimiz dışında çalışan organlardır. Omurilik soğanı öksürme, hapşırma, yutkunma, kusma gibi olayları da kontrol eder. Beyincik ise vücuttaki bazı doku ve organlardan gelen bilgileri değerlendirir. Kas hareketlerini düzenler ve vücudun dengeli hareket etmesini sağlar. Son olarak omuriliğe bakalım. Omurilik, beyinle diğer organlar arasındaki sinirsel iletimi sağlar. Omurga içerisinde kanalda yer alır. Omurilik, refleks davranışlarının kontrol merkezidir. Şimdi reflekslerden bahsetmek istiyorum. Refleks, dışarıdan gelen bir uyarana karşı vücudumuzun gösterdiği ani ve istemsiz davranıştır. Refleks de doğuştan gelen veya sonradan öğrenilerek kazanılan davranışlar olarak iki grupta incelenir. Doğuştan gelen refleksler, bütün insanlarda görülen ve nesiller boyunca aktarılan davranışlardır. Işık şiddetine göre göz bebeklerinin büyüklüğünün değişmesi, iğne gibi sivri ya da sıcak bir cisme dokununca elin çekilmesi, diz kapağının vurulunca ayağın yukarı kalkması ve yeni doğmuş bebeğin anneyi emme davranışı doğuştan gelen reflekslere örnektir. Sonradan kazanılan refleksler ise öğrenme sonucunda kazanılan davranışlardır. Dans etmek, araba ve bisiklet sürmek, örgü örmek, yüzmek, konuşmak, yazı yazmak, limon görünce ağzın sulanması bu tür reflekslere örnek verilebilir.
Şimdi çevresel sinir sistemini anlatacağım. Çevresel sinir sistemi vücudu bir ağ gibi saran çok sayıda sinir hücresinden oluşmuştur. Merkezi sinir sistemi ve vücut yapıları arasındaki sinirsel iletimi sağlar. Sinirler vücudumuzdaki ve çevredeki uyaranlar tarafından aldıkları uyarı mesajlarını merkezi sinir sisteminin ilgili bölümüne iletir. Merkezi sinir sisteminden gelen bilgi değerlendirilerek cevap oluşturulur ve bu cevap gerekli yapı ve organlara gönderilir. Şimdi iç salgı bezlerine bakalım. İç salgı bezleri vücudumuzdaki sistemlerin uyumlu çalışmasında sinir sistemi ile beraber görev yapar. İç salgı bezleri görevlerini hormon adı verilen salgılar aracılığıyla yerine getirir. İç salgı bezleri tarafından üretilen hormonlar etki edecekleri organa kan yoluyla taşınır. Hormonların etkileri sinir sistemi etkilerine göre daha yavaş ortaya çıkar. Hipofiz bezi, tiroid bezi, böbrek üstü bezi, pankreas ve eşeysel bezler başlıca iç salgı bezleridir. İlk önce hipofiz bezine bakalım. Beynin alt kısmında bulunan yaklaşık nohut büyüklüğündeki bir bezdir. Hipofiz bezi büyüme organı gibi birçok hormon salgılar. Büyüme hormonu büyümeyi sağlar. Büyüme hormonu az salgılanırsa cücelik, fazla salgılanırsa devlik ortaya çıkar. Tiroid bezi ise gırtlağın altında, soluk borusunun sağında ve solunda yer alır. Tiroid bezi tiroksin adı verilen hormonu salgılar. Tiroksin hormonu büyümeyi, gelişmeyi ve vücuttaki kimyasal olayları düzenler. Tiroksin hormonu üretiminde iyot minerali kullanılır. Vücutta yeterli miktarda iyot alınmadığında tiroid bezi büyür ve guatr hastalığını ortaya çıkar. Pankreas bezi ise midenin alt bölgesinde bulunur. Salgıladığı insülin ve glukagon hormonları ile kandaki şeker oranını ayarlar. Pankreas bezi kandaki şeker oranı normal değerinin üstüne çıktığında insülin hormonu salgılayarak kan şekerini olması gereken seviyeye düşürür. Kandaki şeker oranı normalin altına düştüğünde ise glukagon hormonu salgılayarak kan şekerini yükseltir. Şimdi de böbrek üstü bezlerine bakalım. Her iki böbreğin üstünde yer alan bu bezler adrenalin hormonu salgılar. Bu hormon korku, sevinç, heyecan ve öfke gibi durumlarda salgılanır. Son olarak eşeysel bezlere bakalım. Erkeklerdeki eşeysel bez testis, dişilerde ise yumurtalıktır. Eşeysel bezler ergenlik döneminde hormon salgılamaya başlayarak cinsiyete özgü karakterlerin oluşumunu sağlarlar. Testisler erkek üreme organı olan spermlerin oluşmasını sağlamakla görevlidir. Salgıladığı testosteron hormonu ile ergenlik döneminde sakal çıkması, ses kalınlaşması gibi erkeğe özgü özellikler ortaya çıkar. Yumurtalıklar dişi üreme hücresi olan yumurtaların oluşumunu sağlamakla görevlidir. Şimdi ergenlik dönemindeki bedensel ve ruhsal değişimlerden bahsetmek istiyorum. Ergenlik çocukluktan yetişkinliğe doğru geçiş dönemidir. İnsan yaşamı içinde doğal bir gelişim evresi olan bu dönem yaklaşık 10 ile 19 yaş arasını kapsar. Genellikle kızlar bu döneme erkeklerden daha erken girerler. Ergenlik döneminde bireyde bedensel ve ruhsal değişimler görülmektedir. Ergenlik, bebeklik döneminden sonraki en hızlı büyüme ve gelişme dönemidir.
Ergenlik dönemindeki değişimler bedensel ve ruhsal olmak üzere ikiye ayrılarak incelenebilir. Bedensel değişimler. Bireydeki ergenlik döneminin ilk yıllarında bedensel ve hormonal değişiklikler ortaya çıkmaktadır. Ayrıca ergen bireylerde gelişen vücut yapılarına tam uyum sağlayamadıkları için sakar davranışlar görülebilmektedir. Ergenlik döneminde kızlara özgü, erkeklere özgü ve her iki cinsiyette ortak görülen bedensel değişimler söz konusudur. Kızlara özgü bedensel değişimler şunlardır. Dişi üreme organlarının olgunlaşması, yumurta oluşumunun başlaması, adet görmek, vücut hatlarının belirginleşmesi. Erkeklere özgü bedensel değişimler ise şunlardır. Erkek üreme organlarının oluşması, sperm oluşumunun başlaması, sakal ve bıyık çıkması, sesin kalınlaşması ve çatallaşması. Son olarak kızlarda ve erkeklerde ortak görülen bedensel değişimlere bakalım. Kas ve kemik gelişimi, boy uzaması ve kilo artışı, deride yağlanma, sivilce oluşumu, ter salgısının artması, vücudun belirli bölgelerinde kıllanma. Şimdi de ruhsal değişimlere bakalım. Ergenlik döneminde bedensel değişimlerle beraber ruhsal değişimler de yaşanır. Bu dönemdeki bireyler utanma, yalnız kalma isteği, sebepsiz yere can sıkıntısı gibi durumlarda sıkça rastlanmaktadır. Ergen bireylerde çok sık duygu değişimleri görülür. Beğenilme isteği, hayatı sorgulama ve bağımsız olma gözlenebilen diğer durumlardır.